Merhaba arkadaşlar, ben Mert Temizer. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Marklife'ın termal yazıcısı var elimde. Termal yazıcı ne oluyor? Mürekkep kullanmadan kendine özel termal kağıtları yakarak yazan yazıcı. Şöyle ufak bir şey, U S B C ile çalışıyor. Ayrıca şarjlı, taşınabilir. Şurada tuşu var iki tane. Onlara bastığınız zaman yuvası açılıyor, kağıt yuvası. Buraya kağıdı koyuyorsunuz. İçinden dövme sanatçıları için, dövme yapanlar için kağıt çıkıyor. Bir adet bilgisayarda kullanacaksınız. U S B çıkıyor. Driver. Marklife denilen bir uygulamayla kullanılıyor. Hem iOS'ta hem Android'de var. İçinde U S B C kablosu da var. Gayet güzel. Mürekkepsiz olması çok avantajlı. İstediğiniz kadar baskı yapabiliyorsunuz. Sadece rulo kağıt almanız gerekiyor. Rulo kağıtları da şöyle parlak kağıtlar. Bunlara yazıyor. Yani ben fotoğraf da basabiliyorsunuz. Mesela fotoğraf bastım. Gayet güzel görünüyor. Siyah beyaz olsa da fazlalıkla işinizi görüyor. Aynı şekilde yazı da bastım. Gayet güzel. Bu şekilde oğlumun fotoğrafını da bastım. Yani ben çok beğendim. Fiyatına göre çok iyi. Başka gösterebileceğim bir şey var mı? Yani uygulaması dediğim gibi Marklife. Marklife'ı kurup zaten cihazı otomatik olarak görüyor. Eşleşiyorsunuz. Daha sonra baskı yapabiliyorsunuz. İster bilgisayar, ister telefon, ister tablet fark etmiyor. Bütün cihazlardan baskı yapabiliyorsunuz. Ben çok beğendim. Şu an satışta yok maalesef. Ben alırken satıştaydı. Ancak işte sahibinden gibi yerlerde bulabilirsiniz. Önceden Temu'da vardı. Temu'da şu an yok. Cihazla ilgili de sorunuz olursa yazabilirsiniz. Kısa video oldu ama özünü anlattım. Başka bir şey yok. Eğer sizin aklınızda takılan bir şey olursa dediğim gibi yorumlardan sorabilirsiniz. Ben yine bunu Telegram grubumda satış linkini koydum. Telegram satış grubumuzda satışta. Eğer acil ihtiyacı olan veya almak isteyen olursa yine oradan bana ulaşabilir. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sonraki videomda görüşmek üzere.